Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyuru videosuyla beraberim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar kafa topundan e, çar çekişi yaptım arkadaşlar. Ee, çar, çar çekişi e, katılmak istiyorsanız ikinci kanalıma gidebilirsiniz arkadaşlar, kafa topu olan kanalıma. Arkadaşlar biriniz de e, çek, işte böyle İbrahimovic e, çekilişi veriyorum arkadaşlar. Hmm. Evet, e, gördüğüm bir e, katılmak istiyorsanız ikinci kanalım yani ikinci kanalımıza gidebilirsiniz arkadaşlar. E, yani oradan katılabilirsiniz çekilişe. Evet, çark çevirdik ve yedi bin altı yüz verdi mi? Yok, altı yüz altmış para verdi arkadaşlar. E, arkadaşlar hmm, bu ne ya, her zaman gel. Katılmak istiyorsanız e, şeye gelin. İkinci kanalıma gelin ve oradan katılın arkadaşlar. E, iki yüz binlik çar ve İbrahimovic size veriyorum gözünü böyle ve hoşçakalın.